Merhaba arkadaşlar. Tarih 14 Şubat 2024. Yine bir 10 dakikalık bir video çekelim. Öncelikle şöyle bir kümesi gene dolandırayım etrafı. Buradan başlayalım. Arkadaşlar burada pozlamam vardı. Pozlamayı kaldırdım. Onun yerine bu kafesleri aldım. Bunda işte eşe attım takımlar var. Fazlalık anaçlarım vardı. Onları eşe attım. 4 takım olarak. Onun dışında şu alt taraflarda da yeni yeme düşmüş yavruları koyuyorum. Büyük salmaya geçmeden önce. Bir de böyle anaçları, anneleri yumurtlayıp yuvadan atlayan yavruları da babalarına bu tarafa ayırıp burada iyice palazlandıktan sonra salmaya aktaracağım. Hemen gelelim bir numaralı kafes. Arkadaşlar bunun altında yine yumurtaları var. Yatar vaziyette. 2 numara büyük ihtimal yarın falan yumurtaya başlayacak tekrardan. Yine aynı şekilde 4 tane yavrusu var. 3 numara pastel takımı. Bunlar bir parti yavru uçurdu. İkinci ağza başladı. Nasip olursa 17 Şubat'ta çıkacaklar. Bilezik numaraları da burada yazıyor, takacağım. 4 numara arkadaşlar burada 5 yavru var. Tekrardan anne yumurtaya yattı. Bunlar da işte yuvadan atladıktan sonra onları da yine aynı şekilde diğer kafese alacağım ki anneyi rahatsız etmesinler diye. 5 numaralı takım yine yumurtada yatıyor. 6 numaralı takım yine yumurtada yatıyor. 7 numaralı takım bugün yumurtaya başladı. İlk yumurtasını aldık. 8 numaralı takım yine aynı şekilde yumurtaya başladı. 9 numaralı takım yumurtada yatıyor. 10 numaralı takım yuvayı ördü. Yine 1-2 güne yumurta gelir. 11 numarada yeni çıkmış yavrularımız var. Şimdi arkadaşlar burada bir şey göstereceğim size. İşte yumurta toplamandaki amaç bu. Yavruların boyut olarak aynı olması gerekiyor ki şurada hemen parmağımın ucunda bir tane yavru var. Onu da nasıl göstereyim size. Şuraya koyayım da. Arada şurada bir yerde. O ne hikmetse kafayı kaldırdı.
Diğerlerinden 3 gün sonra çıktı. Ama ona değer bir yuva olmadığı için mecburen burada. Bunların yanında kalıyor. Onu da artık ufak ufak el takviyesiyle bir şekilde yaşatmaya çalışacağız. 11 numaralı takım. Dedim yani dişi, erkeği başka bir kuşta. 12 numarada yine aynı şekilde şöyle bir çıkartabilirsem sağlıklı büyüyen yavrularım var. 13 numaralı yine aynı şekilde yavrularım var. Arkadaşlar ben dediğim gibi hep her zaman da söylüyorum. Ben erkekleri gezdirdiğim için ben de dişiler devam tek bakarlar. 14 numarada yine takım yumurtada yatıyor. 15 numarada yine yavrular var. 16 numarada yuva vermeye başladı takım. 17 numarada yine yavrularım var büyümekte. 18 numara yine yumurtada yatıyor. Bunlar da bu sene salmaya attım yavrular. Arkadaşlar şu an 100 yavruya ulaştım. Ama bunlardan 12 tanesi yaşamadı bilezik taktıktan sonra. 88 tane şu an sağlıklı yavrum var çok şükür. Yuvadakiler dahil olmak üzere. Bir ortalama 50 tane falan yuvadan atlayanlar var işte. Yeme düşenler bir 30 civarından fazla da yuvalarda var. Vallahi arkadaşlar benim sezonum bereketli geçiyor. İnşallah sizden de bereketli geçer. 200-250 yavru gördüm mü ben sezonu kapatırım. Bir de şöyle bir şey hemen aklımdayken söyleyeyim. Bu salmada kuşlar yavrular birbirlerini çok yoluyorlardı. Tavsiye üzerine ilacı göstereyim. Batikon. Şu ilacı tavsiye ettiler. Kullanma şekli de kimisi suyuna koy dedi. Sadece bir abim var. O dedi pamuğa sür. Onu da dedi kuşların dedi gaga uçlarına da sürersin dedi. Gagaların üstlerinde dedi. Onlar dedi kesecektir dedi. Dün kullandım. Yani izlediğim kadarıyla şu an için birbirlerine bir saldırı ya da bir kuyruk çekme olayı görmedim. İnşallah tamamıyla etkili olur. Hatta şu an duyuyorsanız yavrular bıcırdamaya başladılar.
Güzel yavrularım var ya bu sene. İnşallah daha da iyi olacak. Kırmızı gözlü fil dişi. Zaten şöyle bir de karşısına bakarsanız hep buraları kan oldu. Zaten çoğunun kuyruğu da yok. Burada yine aynı şekilde beyazlarım var. Feo taşıyıcılarım var. Tepeli. Kümesimin en güzel, yani bana göre en güzel yavrusunu göstereyim size. Bir de tutabilsem tek elle. Bir saniye arkadaşlar. Videoyu bir durduracağım. Şurada bana göre kümesin en güzel yavrusu. Feo tepeli. Bunlar birazcık böyle pasaklı. Çünkü bunlara ben çok beğendiğim için elle takviye yaptım. Tabii yaparken de ister istemez sağlarına sollarına illaki bulaşıyor. Yine arkadaşlar bir videoyu kapatıp durdurup bunları yerine koymam lazım. Şimdilik böyle işte arkadaşlar. Tabii artık bundan sonraki süreçte yavruların gelişimi, daha sonra işte eşler ayrılacak. Üretim sezonu bitecek. O daha sonra işte bu üretim kafeslerinin ara bölümlerini açarım. Kuşları boyutlarına göre onarlı gruplar halinde koyacağız. Daha sonra sağlıklı bir şekilde tüy dönemine geçirtmeye çalışacağız. Zaten ondan sonra da artık tüyden sonra da kuşlar tamamıyla kendini göstermeye başlar. Arkadaşlar benden şimdilik bu kadar. Herkese hayırlı sezonlar, hayırlı üretimler.